Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi e, bu videoyu arkadaşlar canlı yayınlarla alakalı bir mevzudan dolayı çekiyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Sağ kolum Pars Reis. Kendisi bugüne kadar yaptığı icraatlarla alemde artık bir yeri olduğunu göstermiştir arkadaşlar. Öyle kolpa kolpa işler yapan insanlar var. Pars Reis o insanlar gibi değil yani arkadaşlar. O kolpacı diyorlar diyoruz ya biz. Biz Pars Reis'e kolpacı derken o insanları kastetmiyoruz aslında. Yani Pars Reis'e o makara olsun diye bakmayın yani, ben ona kolpacı diyorum. Bazen siz de bana kızıyorsunuz. Yani biz onu makara olsun diye Pars Reis'in tabii ki kolpacılık yapmadığını biliyoruz. Pars Reis adamdır yani. Gerçekten adamdır. Harbi. Yani yaptığı icraatlar belli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. E, canlı yayınlarda bir sürü yazanlar oluyor arkadaşlar. Gerçekten okuyorum. Gözüm ağrımasına rağmen yine okuyorum. Bazılarını tam okuyorum. Mesela adam dört satır yazıyor. Tam iki satırını okuyorum, zaten orası gidiyor. Ulan tam onu okurken ekrana bakıyorum ya, başka bir şey daha okuyorum orada. O kaçıyor, öbürüne karışıyor, bilmem ne oluyor falan filan, öyle gidiyor, anladınız mı? Şimdi şunun duruşuna bakın ya. Adam ya, adam adam. Dur gözümdeki şeyi sileyim varsa. Şimdi nasıl bir adamsın ya? <laughs> Şuraya bak ya. Buraya da bir çay koysam var ya tam olacak. Anlarım anlarım. Paris avcılık yaparak bayağı yoruldu. Evet arkadaşlar. Yine konumuza dönelim tekrar. Şimdi burada burada arkadaşlar bir mesaj, yani böyle mesaj da bana yazıyorlar. Ee, şeylerde, yorumlarda da görüyorum. Mesaj da yazdılar bana. Geçen mesela biri yazdı. Abi artık senin canlı yayınlarına katılmayacağım. Aynen bu şekilde yazıyor. Bunu örnek veriyorum yani. Özellikle örnek veriyorum. Canlı yayınlarına, yani bu tabii bunun yaşı kesinlikle on iki yaşındadır belki. Belki on beş yaşındadır, her neyse. Ama yaşı küçük olduğu belli yani. Senin niye belli? Çünkü cevap vermemişim yazdıklarına. Ondan dolayı bana kırılmış. Trip atıyor.
Ben şunu söyleyeceğim. Asıl açıklama bu arkadaşlar. Bunu iyi dinleyin. Ben şimdi bu canlı yayınları yaparken bu canlı yayınları ben herkes için yapmıyorum arkadaşlar. Bu canlı yayınları Lady mi? Lady. Bırak dursun orada ya. Gelsin ya da. Gel. Lady gel. Gel kızım, yemek mi istiyorsun? Gel. Gel kızım. Çıkın, siz yok, siz yok. Lady gel. Ya konuyu dağıttık ya. Lady gel. Gel kızım. Oradan yavrum. Gel Pars. Pars gel Pars. Aferin, gelin bakayım. Gelin bakayım. Aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Telefonumu düşürmeyin ha. Gel. Tamam gel kızım. Bu canlı yayınlar arkadaşlar köpeklerimi seven insanlar için yapıyorum. Ve köpeklerimi seven insanlar da köpeklerimi benden daha iyi tanıyor neredeyse. Korsanı, Pars'ı, belki ben onuna birden bakıyorum. Ama öyle dikkatli arkadaşlar var ki inanın ben bunu fark ettim. Köpeklerimin hareketlerini falan her şeyi tahmin edebiliyorlar. Bu arkadaşlar da bir şey sorarken mantıklı bir şekilde soruyorlar. Belki benim kaçırmış olduğum bir şey, belki olabilecek bir şeyi, daha sonra yapmamız gereken şeyleri falan böyle konuşan insanlar oluyor. Arkadaşlarımız oluyor. Bizi takip edenler oluyor. Ben bu arkadaşlar için bu canlı yayınları yapıyorum, tamam mı? Zaten Lady doğurdu mu? Korsan mı güçlü, Escobar mı güçlü? Narkoz mu alır, Pablo mu alır? Baron mu alır, o mu yatırır, bu mu kaldırır? Ya bunlardan bıktık arkadaşlar. Bu tarz sorulara ben cevap vermeyeceğimi söyledim. Kusura bakmayın yani böyle böyle sorulara cevap vermeyeceğiz. Mantık dışı kalan şeyler cevapsız kalacaktır. Bunun için yok canlı yayını takip etmeyeceğim falan. Ben canlı yayını takip etmen için zaten sana yalvarmıyorum. Zaten sen beni de takip etme. Yani sorduğunuz soruların yani bir şeye yaraması lazım. Bir şeye yaramayan soru niye sorarsınız ki yani? Adımı söyle, onu oku, bunu oku, bilmem ne yap.
Bunlar bence boş arkadaşlar. Çünkü bu canlı yayınlara on kişi katılmıyor. beş kişi katılmıyor. yirmi kişi katılmıyor. Yani en kötü bir canlı yayın yüz kişi oluyor arkadaşlar. Bazen üç yüz oluyor, bazen iki yüz oluyor, bazen beş yüz oluyor. Bir seferinde bin bile olmuştu yani. Ben görmedim onu ama o ara arabayla tam yuvarlanma gibi bir şey oluyordu şeyde. Karda kalmıştık. Telefon cami hocasının elindeydi. O dua okuyordu. Telefonda çekiyordu. Ben arabayı kullanıyordum. O zaman dedi ki canlı yayında bin kişi var dedi. Yani ben sekiz yüz dokuz yüz kişi olduğunu gördüm de sonradan bin olmuş. Tam yuvarlanma esnasında, yani yuvarlanmadık da tam yuvarlanacak gibi olmuştuk. Tam o esnada canlı yayındaki şey de artmış. İnsanlar. Her neyse yani bir sürü insan oluyor. E şimdi bunların hepsinin yazdığına nasıl cevap verelim biz? İlla ki yani düzgün bir şey yazanlar da bu o doğuracak mı? Purtul ne oldu? Lady kayboldu. Bunların bu, bu tarz yazılan soruların yüzünden belki çok mantıklı bir şey yazılmış. Onu göremiyorum. Bu, bu oluyor. Kusura bakmasın onlar da. Ben elimden geldiği kadar herkese cevap vermeye çalışıyorum. Zaten canlı yayın yapmamın nedeni bu. Mesajlara cevap veremiyoruz. Canlı yayınlarda sizinle iletişim halindeyiz. Ama şimdi bazen de öyle canlı yayınlar oluyor ki arkadaşlar, ben çektiğim anda mesela burayı çekiyorum. Buradaki anı yaşatmak için veya bir şey konuşacağım. O zaman çok yazılanlara falan da bakamıyorum. Çünkü yazı, bir yazılana baktığım zaman zaten konuşacağımı unutuyorum. O yüzden bakmamaya çalışıyorum. Çünkü e, kafa dağılıyor. Yani biz karşımızda şey var ya, neydi o? Pointer mi ne bir şey işte. Ona bakarak konuşmuyoruz ki. Bizim şu an aklımızda ne varsa onu konuşuyoruz. Ben şimdi burada bir konuşma yaparken bir konuşma metni düzenleyip de sizin karşınızda konuşmuyorum arkadaşlar. Yani bu ülkenin bakanları var, başkanları var, bilmem ne, her şey e, görüyorsunuz konuşma yaparken. Yani böyle insanların yüzüne karşı bakarak konuşan kişi çok fazla değildir. Ben de yani benden de çok bir şey beklemeyin bu konuda. Yani ben konuşurken belki size bir şey anlatırken, sizin sorduğunuz soruyu cevaplarken başka birinin yazdığını okuyorum. Kafam gidiyor orada. Bunu yani bunun için bana kırılanlar, işte tepki verenler, trip atanlar oluyor. Yani kusura bakmasınlar. Zaten videoları bilen insanları ben anlıyorum. Videoları izlemiş insanları anlıyorum. Zaten videolarda her şey var. Ben de bu çekmiş olduğum canlı yayınlarda videoları iz-, izleyen insanlarla bunlar üzerinden konuşuyoruz arkadaşlar. Ha, arada kendim bazen e, arkadaşlarım, dostlarım da canlı yayında oluyor. Bazen onlarla makara yapıyoruz. Kendi aramızdaki muhabbetlerden e, e, konuşmuş olabiliyoruz. O ayrı bir şey ama köpekler için sorulan soruları sizler de en az benim kadar görüyorsunuz.
Biz burada yani sürekli de bir iddia peşinde değiliz yani. Bazen böyle çok kıyaslamalar da oluyor. Yani ben bu kadar yani. Şu gördüğünüz şekil neyse o. Çünkü çok farklı şeyler isteyenler var. Ben burada çekim setim, çekim ekibim yok, bilmem neyim yok yani arkadaşlar. Bazen diyor ki videolar daha kaliteli olabilir diyen oluyor. İşte eski videolar daha ne ne arıyordunuz yani? Bu videolar böyle kardeşim. Ben ben bu şekilde video çekiyorum. Yarın ışık, kamera, ses, yönetmen, aktör bunlar olmayacak yani. Yarın da böyle olacak. Bunu bilin istedim. Yani ben önümüzde ne var? Önümüzdeki hava şartları, bu virüs virüs şartları düzeldiğinde işte daha farklı yerlere gideceğiz. Yine köpekleri çekeceğiz. Yani yine köpeklerle belki ava gideriz, belki ateşe bilmem ne başka şeyler olabilir tabii ki ama yine bu şekilde olacak arkadaşlar. Yine bu telefonla çekilecek. Yine amatörce olacak. Hiçbir zaman profesyonellik içerisine girmeyi düşünmüyorum. Bana şu an mesela ben profesyonellik içine girmek istesem mesela Zafer bile yapar. Yok editleri bir Fatih yapar. İşte kameraman olur, bilmem ne olur. Ama ben bunlarla uğraşacak adam değilim ya. Ben kafam rahat ya. Ben bugün yatarım, öbür gün kalkarım. Yani bir şeye bağlı kalmak istemiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Böyle mecburi de hissetmek istemiyorum. Yani bu e, iş hayatını bıraktıktan sonra kendimi bu rahatlığa alıştırdım. Bir daha böyle kendimi ciddiyet içeren, tabii ki böyle e, ciddi bir şekilde videoları çekiyoruz ama ben şunu demek istiyorum. Yani hani her şeyin e, dakikalı, saatli, bilmem neli falanlı filanlı böyle şeyleri yapamam yani. Ama diğer türlü zaten görüyorsunuz videolarda e, elimden geldiği kadar küfür müfür bile etmiyorum. Normalde sinirlendiğim zaman biraz küfür kaçabiliyor ağzımdan ama ona bile dikkat ediyorum arkadaşlar. Bunu anlatmak istedim. Özellikle bu canlı yayınlarla alakalı bu videoyu çekeyim dedim ki yani insanların, yani kır, kırılan insanlar da olabilir. Bunlar da bilsinler yani bunu bu şekilde video aracılığıyla daha iyi anlattım. Çünkü bunu canlı yayında söylesem biri cevap verecek, kafam dağılıyor. Onu anlatırken bunu anlatıyorum. Zaten konudan konuya geçiyoruz. Ben korsanı anlatırken bir gün bak, baktım Portul'dan çıkmışım. Yani böyle şeyler oluyor yani. Diyorum ki buraya nereden geldik biz? Bir gün onu anlatıyoruz, Lamşi'den çıkıyoruz. <laughs> Lamşi.
Yani bu konu dağılıyor. Zaten konu dağıldı mı da benim aklıma hemen mesela şimdi korsanı anlatıyorum ya. O arada Pars'ın mevzusu geçti mi hemen Pars'ın bir şeyine geçiyorum. Korsanı unutuyoruz. Bu tamamen tabii ki benim e, konudan konuya geçme <laughs> özelliği var bizde yani arkadaşlar. Ama bazen benim yerime kendinizi de koyun, tamam mı? Karşınızda yüz kişi, iki yüz kişi var. Konuşuyorsunuz. Onlar size soru soruyor. Yani bazen teknik direktörler basın toplantısı yapıyor arkadaşlar. üç tane soru aldı mı dördüncüye diyor ya tamam bitmiştir arkadaşlar görüşürüz diyor. Ben öyle demiyorum yani. Ben bana bu mesaj atan insanlara cevap veremediğim için canlı yayın yapıyorum. Çünkü gerçi onlara da cevap veririm aslında arkadaşlar. Çok yani elimden geldiği kadar da vermeye çalışıyorum ama e, görüyorum ki dur şimdi. Mesaj deyince mesaja geldik. Bak bir mesaja bakacağım şimdi. Bakayım ne yazmışlar bana. Şimdi hemen bakın giriyorum sayfaya. Güzel şeyler yazanlar da var. Ama bu güzel şeyler yazanlara cevap veremediğim için üzülüyorum. Niye biliyor musun? Adam bize iyi dileklerini belirtmiş. Allah razı olsun. Gerçekten e, yaptığımız işi beğenmiş. Belki eksiğimizi görmüş, onu söylemiş falan. Allah razı olsun. Bunlara bazen cevap veremiyoruz. Niye biliyor musunuz? Niye olduğunu şimdi söyleyeyim size. Şimdi evet. Evet, şimdi bir arkadaşımız yazmış bize. Selamlar abi. Memocan cevap vermiyor. Kendisinden yavru almak isterim. Belki yardımcı olabilirsin. İbrahim Polat kardeşimiz yazmış. Mesela bak bunu şimdi ilk girdim hemen gördüm bunu. Belki buna cevap veremeyecektim. Bu şimdi Memocan'dan yavru almak istiyor arkadaşlar. Evet, bu e, videoda da mesajlara da cevap vereyim madem öyle. <laughs> Şimdi bakın. E, buna kardeşim ben onunla şimdi iletişime geçeceğim. E, sana telefonunu da atarım onun olmazsa, tamam mı? Onunla görüşürüz. Gerçi telefonunu biliyordur belki de. Bana da cevap vermedi. Memocan şu an cevap vermedi. Belki çalışıyordur arkadaşlar. Belki ondan dolayı. Evet, şimdi e, başka bir mesaja geçeceğim arkadaşlar. Böyle burada burada şimdi şey de varmış. En son gelen mesajlar diye bir bölüm de var. Onu ben sonradan öğrendim. Evet, şimdi bir, bir arkadaş yazmış. Selam yazmış. Aleyküm selam. Her videonu izliyorum ve beğeniyorum. Ben yurt dışında yaşıyorum. Trabzon Arsinliyim. İnşallah bir gün yolum düşerse oraya gelip aslanları görmek ve sevmek isterim. Atakan saygılar. Eyvallah. Yani o arkadaş da bizi görmek istiyor. Yurt dışında yaşıyor.
Ona da cevap vereyim şimdi. Aleykümselam kardeşim. İnşallah geldiğin zaman haberleşiriz. Müsaitsek bek- beklerim. İnşallah gelirsin. Canlı canlı görürsün köpeklerimizi. Sana bir de canlı canlı bak köpeklerin, Korsanla Lady'nin canlı halini atıyorum kardeşim. Evet, ona video da attım. Bazen böyle atıyorum video. Videoda cevap veriyorum insanlara. Evet. Ee, bak şimdi. Demek ki bu bana yazan başkasıymış ya. Bunun adına bu fake hesapların yüzünden zaten bak kendisine hesap açmış. Tamam, buna cevap vereceğim. Yani bu şekilde mesajlar geliyor. Şimdi bana e, böyle videolarda arkadaşlar bakın burada bu video var. Ben yayınlanmışım videoda. Emre Topal kardeşimiz bana bu, bunu göndermiş. Teşekkür ederim Emre Topal. Yani beni mesela bir yerde bir şey olduğu zaman böyle hemen bana bilgi veriyor arkadaşlar. Beni etiketliyorlar falan. Bunun da bildirimleri geliyor. Ben de gördüklerime teşekkür ediyorum. Bu, ta- bu tarz mesajlar da çok var. Tamamen bunlar hep iyi niyetli ama bakıyorsunuz bazıları böyle mesajlarda küfürler ediyor. Bazıları farklı istekleri var. Şimdi bir tane daha e, adını söylemeyeyim. Bir arkadaş daha var. Merhaba hocam yazmış. Maşallah köpeklerin harika. Bana bir dogo lazım. Yavru bulabilir miyiz? En çok da bu tarz mesajlar geliyor arkadaşlar. Yani bunlara ben yardımcı olamam yani. Zaten burada yapılacak olanı ben videolarda açıklıyorum. Buraya bunu yazacağına bana böyle bir mesaj yazacaktı. Merhaba Recep Bey. Ben yedi paket Endi mamayı alıyorum. Yavruyu ne zaman almam gerekiyor? Nasıl olabilir? İşin ciddiyetine dökerse, işi ciddiyete dökerse böyle bir mesaja yani daha net bir cevap verilebilir. Burada şimdi bu tarzda ben diyorum ki böyle böyle mesaja cevap veriyorum mesela. Diyorum ki kardeşim böyle böyle ben e, mama karşılığında sahiplendiriyorum. İşte kaç mama, bak şimdi o soruyor kaç mama. Diyorum yedi paket Endi mama. İşte soru yazıyor Endi mama kaç para? Nereden alabilir? Ben de diyorum ki mesela üç yüz elli T L veya dört yüz T L neyse. Aa çok pahalıymış. Benim öyle bir durumum yok abi, kusura bakma. E, final bu yani. Final bu. Bu mesajların finali bu oluyor genelde. E, o yüzden arkadaşlar bunlara cevap verip de zaman kaybı, gerçekten zaman kaybı oluyor. Benim burada boşlukta kalan zamanlarım ne biliyor musunuz? Günde böyle iki tane, üç tane, beş tane video çekiyorum. üç tane video çekiyorum. Tamam mı? Boş zamanlarımı zaten video çekiyorum ya da canlı yayın yapıyorum. İnanın bazen arabada bir yere giderken yine canlı yayın yapıyorum. Boş zamanım o yani, arabada bir yere giderken. Başka türlü boş zaman olmuyor.
Neyse buna şimdi cevap vermeyeceğim. Şimdi bir tane daha biri yazmış. Selam Recep abi. Pablo'nun yavrusundan bir tane gönder bana ne olur. Geç. Biri daha yazmış. Köpeklerin kangalın yok ama şu an bir haber vereyim. Bundan olur mu? Evet bak ne yazmış. Recep abi ben Trabzonluyum. Haberini bekliyorum. Her türlü mama olur benim. Hayvanlara kardeş yap beni. Numaramı attım. İstersen ara beklerim. yedi yirmi dört açık telefonum. Babamla haber bekliyoruz. Köpeklerim bunlar abi. Kangalın yok ama şu an. Acayip bir derecede yazmış bunu yani. Aynı okuduğum gibi yazmış. <laughs> Bir haber ver buradan ne olur. WhatsApp'tan Allah rızası için cevap ver. Bunun ne demek istediğini anlamadım. Kangalı yok bunun herhalde. Kangal istiyor herhalde. Her türlü mama olur. Hayvanlar kardeş yap. Be abi. Bu herhalde Memo Hoca'nın yavrusunu mu istiyor ya? Pitbullları mitbullları var. Yani kardeşim Memo Hoca'nın yavrusunu istiyorsan buna cevap vereceğim de şimdi cevap vermeyeyim. Ya bu tarz mesajlar arkadaşlar. Şimdi bu son mesajlarda daha çok yavru isteyenler var. Genelde genelde mesajlar hep e, köpek hastalıkları, yavru isteyenler. Bu tarz mesajlar çok olduğu için dediğim gibi hep yazdık, yazdığınız mesajların önüne geçiyor bu mesajlar. Ben de mesajları göremiyorum. Bazen böyle şey yapıyorum arkadaşlar. Bakın şurası dolu ya böyle. Bakın şimdi şurası dolu olduğu zaman aynı böyle yapıyorum, tamam mı? Bakın böyle. Böyle bir sallıyorum, tamam, böyle yapıyorum yapıyorum. Dur diyorum, basıyorum. Kime denk geldiyse ama bakın denk geldi. Denk geldi, tamam mı? Bunu e, ilk önce mesajı okuyayım. Eğer şey bir şey değilse, yani adam mahcup olmayacaksa ismini de okuyacağım. Öyle bir şey, bazen öyle şeyler de oluyor. Selam Recep abi. Bak şu an denk geldi. Şansı okuyorum bunu yani arkadaşlar. Bunu ben arasam bunu bulmazdım yani. Çok var mesela. Bakın. Selam Recep abi. Ben seni ben seni yeni tanıdım. Videolarında daha önce denk gelmiştim ama böyle kanalın videolarının olduğunu bilmiyordum. Yeni öğrendim. Uzun laf ettim. Kafanı şişirme. Daha uzun laf etmedin kardeşim burada ne? Bak uzun laf ettim. Kafanı şişirip zamanını çalmak istemem. Allah razı olsun kardeşim. Şu an İstanbul'da ikamet ediyorum. Evi, barkı Rize'ye, memlekete taşımak, komple Rize'ye yerleşmeyi düşünüyorum. Allah nasip kısmet ederse ve yanıma bir köpek almak istiyorum. Dogolara bakıyordum. Çocuklara uyum sağlama açısından senin narkozu gördüm. Fikrim değişti. Bir de sana sormak isterim. Arjantin Dogo mu yoksa Cane Corso mu? Narkozun cinsini yanlış söylüyorsam uyar.
Abi dönüş yaparsan sevinirim. Kardeşini şimdiden bir vakit, şimdiden vaktini aldığım için özür dilerim. Kardeşim Hasan Toptan diye bir kardeşimiz yazmış. İsmini de söyledim. Rizeli bu kardeşimiz. Rize'ye taşınacak. Benden yavru istiyor. Kardeşim hem Rizeli olduğun için daha yakınsın buraya. Tamam mı? Uzaktan olan insanlarla, çünkü adama diyorsun o ben gelemem edemem diyor. E daha niye konuştun benimle bu kadar ya? Adam beni arıyor diyelim. E, Antalya'dan bana yazıyor. E diyorum ki gel al kardeşim. Ya ben gelemem abi, sen onu bana bir kargoyla bir otobüs yollar mısın? Ya benim zamanımı niye çalıyorsun ya? Ben buradan köpek kargo işiyle mi uğraşıyorum ya? Şimdi bu Rizeli kardeşimiz köye yerleşecekmiş falan bilmem ne. Elimde yavru olursa tabii ki buna diyeceğim ki kardeşim bu köpeğin yavrunun ben bu kadar mamaya sahiplendiriyorum. O da kabul ederse ona sahiplendireceğim. Yani yeri bakabilecek, zaten bakabilecek biri ise o kendini belli eder. Yani bu şekilde. Şimdi buna da o şekilde cevap vereceğim. Yavru Cane Corso'nun yavrusu olduğu zaman bakacağız. Ee, ilk acele eden, şimdi bakın ben burada köpek ayırma işi de yapmıyorum yani. Köpek ayır, ayır bana bilmem ne. Bunlar araba değil yani. Bunları alacak kişi vakti zamanında hamlesini yapıp alacak. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bu şekilde canlı yayınlarda ki muhabbetler için e, çektim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Lady'deki son durum da bu. Görüyorsunuz uzanmış buraya iki seksen yatıyor. Orasını çok kaşıyordu bir ara arkadaşlar. Şimdi e, ilaç sıktım ona da şimdi geçiyor. Burayı çok kaşıtmıştı. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.